Bugün direnişimizin 1737. günü. 1737 gündür haksız yere atıldığımız işimiz için burada mücadele ediyoruz. İşimizi geri istiyoruz ve adalet talep ediyoruz. AKP iktidarı halkın her kesimine yaptığı adaletsizlik var. Ama bu adaletsizliği anlatmayalım diye, hakkımızı aramayalım diye sürekli bizi engellemeye çalışıyorlar. AKP iktidarın bu halka verdiği tek şey zulümdür, ölümdür, açlıktır, yoksulluktur. Ülkenin güneyi 2 hafta boyunca yandı, seyrettiler. Yanacak hiçbir şey kalmayınca yangını kontrol altına aldık diyorlar. Şimdi ülkenin Batı Karadeniz'i sele teslim olmuş durumda. Neredeyse bir ilçe selden dolayı yok oldu ama iktidar hala seyrediyor. Deprem olur bu ülkede, doğal afet derler. Sel olur, doğal afet derler. Ormanlar yanar, doğal afet derler. Ama doğal afet diye bir şey yoktur. Bunların hepsi doğa olayıdır ve önceden olacağı tahmin edilebilir. Eğer siz betondan çalıp bina dikerseniz deprem olduğunda halkı enkaz altına gömersiniz. Eğer siz daha fazla rant için, para için dere yatağına bina dikerseniz halkı sel sularında boğarsınız. İşte AKP iktidarı bir avuç asalağın daha fazla zenginleşmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kendi yasalarını bile çiğniyor. Biz kendi yasalarına uymaları için bile burada bedel ödüyoruz. Hiçbir gerekçe olmadan bizi işimizden attı ve en hakkımız olan anayasal hakkımızı kullanmamızı bile engelliyorlar. 1737 gündür aynı şeyi söylüyoruz. İşimizi geri istiyoruz, adalet istiyoruz ve bu halka yaşattıkları zulmü, adaletsizliği, ölümleri teşhir etmeye devam edeceğiz. Emekçiyiz, haklıyız, biz kazanacağız.